Herkese selamlar. E, bugünkü projemiz e, levrek süpürgesi. E, şu resimde görüldüğü gibi şöyle göstereyim. Şöyle bir tane tahtadan sistem yapıyorsunuz. Tekne gibi. Bir tarafından da misine bağlıyorsunuz. Çektiğinizde bu sürekli denizde açığa gidiyor. Ve bu açıkta kıyıya paralel olarak ilerlerken bu hat üzerinde şöyle misinanızın üstünde iki üç tane takım var. Bununla avcılık yapıyorsunuz. Levrek yakalayabilirsiniz. Zargana yakalayabilirsiniz. Silikonla e, alabileceğiniz tüm balıkları yakalayabilirsiniz. Şimdi biz e, bunu yapacağız. E, şekli şöyle. Şu yukarıda da var açık hali. İki farklı ölçü var ama benim e, tahtalarım biraz küçük olduğu için ben bunları e, yüzde kırk oranında e, küçülttüm. Siz de yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu iki farklı ölçü, zaten bunlar çok yakın. Biri bakın altmış beş, biri altmış ikilik. Yani e, çok bir fark yok. Buradaki ölçüleri ben yine yazacağım. Orijinal boyutu bu ama e, orantısal olarak siz de küçültüp yapabilirsiniz. Şimdi şöyle e, çizimlerimizi yaptık. Şöyle göstereyim. Şunları da şu şekilde, bu taralı alanlar kesilecek. E, şimdi bundan sonra kesim işlemine başlıyoruz. Evet, şimdi parçaları hallettik. Şöyle iki tane araya. Bir de şu parçalarımız, ölçüleri zaten vardı. Bu bize bakan tarafların şu kenarlarını da e, yontacağız ki e, şöyle olacak. Bakın duracak mı? Şu parçalar da şuraya gidecek. Evet. Şu şekilde olacak. Tabii şimdi zımparalama işlemi var. Şimdi ona geçiyoruz.
Evet, levrek süpürgemiz bitti şu anda. Şuraya da tel taktık. Şöyle şuradan yamulttuk. Şu tarafını göstereyim. Şu şekilde. Herkese selamlar. E, şimdi levrek süpürgemizi yaptık. Şöyle bir tane tel taktık şuraya. Şöyle gösterelim. Şu taraftan da yamulttuk. Bu şekilde. Buraya da karabinamız var. Şöyle istediğimiz zaman çıkarıp takıyoruz. Arkasına da e, derin sularda kullandığımız, biz uskumru misinası deriz. E, kalın e, misina kullanıyoruz. Yani tam ebatı kafanıza göre alabilirsiniz ama kalın. Yani şöyle göstereyim. Yine ben ölçüsünü tam bakıp size e, söylerim. Şimdi biz bunu bu taraftan e, çektiğimizde bu böyle açığa gidecek. Bu taraftan çekersek bu tarafa gidecek. Şimdi e, salıp başlıyoruz. Evet, görüldüğü gibi e, şu anda bir e, üç dört metre kadar açıldı. Misinayı yavaş yavaş açıyorum. Evet, şu anda bayağı açıldı. Şu anda üstüne takımımız yok, onu da vereceğim. Şimdi biraz da bu tarafa doğru geçirelim.
Evet, bakın şöyle görüldüğü gibi e, yaklaşık bir on on beş metre açıldı. Şöyle e, sıkıntısız su üstünde takla atmıyor, düzgün bir şekilde. Şimdi buna tabii ki üstüne takımlarını takıp e, o şekilde deneyeceğiz ama yürüye yürüye bu şekilde e, açıyorsunuz. Yaklaşık yüz metre e, kalın misina olması e, yeterli olacaktır. E, bu şekilde yine takım bilgisini de bağlayacağız. Evet, şimdi saldık levrek süpürgemizi. Şimdi gösteriyorum, burada toplayacağım. Bakın saldığımızda yine aşağı gitti. Şu anda topluyorum yavaş yavaş. Yaklaşabilir. Misinamızın bakın şurasına fırdöndü taktık. Şurayı çek. Böyle birazcık dolanabilir. Klipsi böyle yapıyoruz. Klipsimizi buraya takıyoruz. Bunun ucunda da e, takımımız oluyor. Şimdi çıkaracağım. Buraya üçlü fırdöndü takarsanız daha iyi olur. Bakın burada da tabi biraz ot toplamış kenara çekerken. Böyle takımımız var. Arası iki kulaç, kösteklerde iki kulaç. Bunları böyle tek tek şöyle göstereyim, ucunda da klipsi var. Salarken buraya açılınca tık takıyoruz. Bu şekilde sistem. Şimdi topluyorum. Suya girmesini göstermiştim size.